Derneğimizin kuruluş amacı özellikle ümmeti Muhammed bilincini aşılamak, bu idraki tekrar canlanmasını, açığa çıkmasını, yani e, bilinçli bir Müslüman olarak vatanımızın, milletimizin menfaatleri dahilinde bunları gözeterek toplumumuza, insanlarımıza faydalı olmak, insanlarımıza hakkı, hakikati dile getirmek, birçok alanda faaliyette bulunarak e, terakki etmeye yönelik hizmetlerde bulunmak. Gayemiz bu. Bunun için tabii ki öncelikle kardeşlik duygularının ve bilincinin açığa çıkması gerekiyor. Resulullah Efendimizin bir hadisi şerifi vardır. Sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız buyurur. Demek ki cennete girmenin şartı bir iman etmiş olmak. İman etmek için ise birbirinizi sevmeniz gerekir diyor Resulullah Efendimiz. Müminler kardeştir. Yine Hucurat Suresi onuncu ayetinde müminler ancak kardeştirler buyurmakta Allahu Teala. Burada kardeşlik bilinci içerisinde olma gayretinde olmamız gerekiyor. Yani mümin olarak birbirimizi sevmek, birbirimizin yarasına merhem olmak, birbirimizin arkasında olmak, birbirimizi kollamak, birbirimizin menfaati doğrultusunda hareket etmemiz gerekiyor. Bu bilinç, bu şuur oturması gerekiyor ki ancak o zaman mümin olmuş olalım ki cennete girmenin şartı açığa çıkmış olsun. Derneğimizin ismi Arifane ismini koyduk. Bu ismi koymamızdaki maksat şöyle izah edelim. Arif kelimesi lügatte anlaması, kavraması, sezgisi güçlü, anlayışlı kimse, bilen diye tarif edilir. Lügatta tarifi bu şekildedir. Tasavvufi manada ise farklı vecihlerden ihtiva ettiği ya da ehlince yüklendiği birçok manaları cem eder. Bunlar şöyle kısaca özetleyebiliriz. Hakkı bilen, arif anlamı hakkı bilen, bilgide ileri olan, Allah ile bakan, Allah için susan, Allah için konuşan, ilim sahibi, ilim sahibi değil, akıl gözüyle, kalp gözüyle bakan, ilim sahibi olan, akıl gözüyle değil, kalp gözüyle bakan, himmet sahibi olan, feraset ve basiret sahibi olan gibi birçok anlamları ihtiva etmektedir. Bu çerçevede arifane kelimesine de arife yakışır şekilde, arifçe, bilene yakışır şekilde anlamları yüklenmiş olmakta.
Hak ve hakikatlere dair bilginin gerek kesbi, kesbi demek yani kulun kendi çabasıyla kazanımı, gerek kesbi kazanımı yolu ile, gerekse vehbi, hak tarafından verilen Allah vergisi olarak ilahi keşif yoluyla elde edilmesi ve bu bilginin yaşanarak, amel edilerek sonuçlarının kişide açığa çıkışı olan marifet ile kulun nihayetinde arifi billah makamına yerleşmesi amaçlanan gayenin zuhurunun bir yönüdür. Şimdi logomuzun ihtiva ettiği anlamı da kısaca ifade etmek istiyorum. Logomuzun içerisinde, logomuz bir daire içerisinde altta vav harfi, üstünde de elif harfi bulunmakta. Dairenin anlamı şudur. Varlık bir dairedir. Yaratılmış olan varlık bir dairedir. Dairenin başlangıcı ilk aklın var olmasıdır. Allahu Teala ilk yaratmaya, varlığı yaratmaya başladığında ilk aklı yaratmıştır. İlk aklı e, nitelemek bakımından farklı isimler verilmiştir. Bunun bir diğer ismi Nur-u Muhammedi'dir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nurunu yaratmıştır Allahu Teala. Buna aynı zamanda ilk akıl denilir. Levh-i mahfuz denilir, kalem denilir. Tasavvufçular bunu açıklamak istedikleri yerde ne manada kullanacaksa bu manaları, bu kelimeleri kullanmışlardır. Dolayısıyla baştan, dairenin başlangıcı ilk aklın var olmasıdır. İlk akıl Allah'ın ilk yarattığı şeydir. Şu halde ilk akıl ilk cinstir. Yaratılan cinslerin ilkidir ilk akıl. Ve yaratma insan türünde bitmiştir. Yaratmanın sonu, nihayeti insanı yaratmakla. Cuma günü, cumartesi günü Allahu Teala alemi yaratmaya başlamıştır. Bütün mevcudatı, melekutu yarattıktan sonra, işte tüm mevcudatı, kainatı yarattıktan sonra madenler, bitkiler, hayvanlar, cinler ve nihayetinde Cuma günü yaratılan Hazreti Adem'in yaratılmasıyla yaratmadaki tür bitmiştir. Bakın yaratmada her daim Allah her an bir şendedir. Yaratma devam eder. Tür olarak burada kastedilen tür olarak yaratmadaki tür insan türünün yaratılmasıyla nihayete kavuşmuştur. Böylece daire tamamlanmış ve dairenin sonu başına bitişip daire meydana geldiği gibi insan da akla bitişmiştir. Bu dairenin iki ucu arasında ise Allah'ın yarattığı alemin bütün cinsleri bulunur. Bu iki uç aynı zamanda kalem olan ilk akıl ile son varlık olan insandır. İşte bu daire bunu temsil etmektedir. Logomuzdaki daire.
Bunu temsil etmesi cihetiyle bu manada böyle düşündük ve bu daireyi koyduk. Daire Arapça rakamlardan beş rakamını temsil eder aynı zamanda. Arapçada beş daire şeklindedir. Her harfin ve her sayının bir sırrı ve alemde bir tesiri vardır. beş sayısı kendisini ve kendisinden başka her şeyi koruma altına alan sayıdır. beş sayısının sırrı da budur. Kendisini ve kendisinden başka her şeyi koruma altına alan bir sayıdır. Bu mahiyette işte o daireyi belirlemiş olduk. Varlık aleminde ilk yaratılan şekil de dairedir. Allahu Teala'nın yaratmış olduğu şekiller arasında ilk yaratılan şekil dairedir. Bu hikmete binaen logomuz beş sayısının yani dairenin içine alınmış halde oluşmuştur. Ve bu dairenin içerisine bir elif harfi, dediğimiz gibi bir de vav harfi koyduk. Elif harfi neyi ihtiva eder, anlamı nedir? Bunun hakkında da kısaca bir bilgi verelim. Harflerin ilkidir elif harfi. İlletsiz olan tek harftir. Diğer harfler hepsi illetli doğmuştur, meydana gelmiştir. Elif harfi illetsizdir. Elif hakka aittir. Elif'in makamı cem makamıdır. Ona ait isim Allah ismidir. Ona ait sıfat ise her şeyi var etmek ve ayakta tutmak anlamındaki kayyumluktur. Harfler alemin ve mertebelerin toplamı, harfler aleminin ve mertebelerin toplamı ona aittir. Elif ne onlardan ne de onların dışındadır. O dairenin noktası ve çevresi, alemlerin yalını ve bileşiğidir. Tüm harfler illetli olarak ondan türemiştir. Elif Hakk'a ait, vav ise senin mana yönüne aittir. Varlıkta Allah'tan ve senden başkası da yoktur. Çünkü sen halifesin. Evet, insan halife olarak yaratılmıştır. Bu nedenle elif genel, vav ise karışıktır. Harflerde bir ümmettir. Her ümmet olduğu gibi çeşit çeşit hayvanlar da bir ümmettir. Bitkiler bir ümmettir. Harfler de bir ümmettir. Bütün harflerin dedik ya bir sırrı vardır, bir manası vardır, açığa çıkarttığı bir tesiri vardır. Harflerin içerisinde yine harflerin içerisinde insanlarda olduğu gibi avam olanları, seçkinler ve seçkinlerin seçkinleri diye nitelenen harfler vardır. İşte elif ve vav harfi seçkinlerin seçkinleri diye nitelenen harfler grubundandır. Vav harfi mülk, şehadet ve kahır alemindendir. Yolun sonu ona aittir. Harfler ciğerden gelen havanın boğaz, mahreç, dil ve dudaktan çıkarak şekle bürünmesidir. Hakikati itibariyle renksiz, şekilsiz olan hava, ciğerde bulunan hava, böylece ciğerden gelerek gırtlak yoluyla, boğaz yoluyla harf olur ve özel bir anlam taşır.
Bu bağlamda vav harfi ciğerden gelip tüm durakları geçip, yani nefes yolundan geçerek boğaz, mahreç, dil, dudaktan geçerek en son dudaktan, iki dudak arasından çıkar. Vav harfi dudak harfleri. Arapçada dudak harfleri diye geçer. Dudakla, iki dudak arasından çıkar ve bir şekle bürünmüş olarak, yani anlam ihtiva eder. İşte tüm bu durakları kat etmesi hasebiyle, ciğerden gelip bütün bu durakları kat etmesi hasebiyle diğer bütün harflerin sırrını da kendinde toplar vav harfi. Bütün harflerin sırrını da vav harfi kendinde içerisinde toplamış olur. Bunun için vav en kamil olan harflerdendir. Diğer tüm harflerin de sırrını topladığı için. Ya aynı zamanda insanı kamili temsil eder. Tasavvufta biliyorsunuz şehrimizde, Ulu Camimizde kıble istikametinde bir vav harfi vardır biliyorsunuz. Genellikle insanların birçoğu bu vav harfinin hikmetini bildiği için yine insanlar arasında bir inanış vardır. Bir söz vardır. Bu beş vakit namazın bir vaktini Hızır Aleyhisselam Ulu Cami'de kıldığına dair bir inanış vardır. Ve e, o Hızır Aleyhisselam'ın kıldığı vakte denk gelmeyi umut eder insanlar. Ve bu vav harfinin altında kılmaya daha çok özen gösterirler, dikkat ederler. Bu vav harfinin e, sırrı da bu şekilde ifade etmiş olduk. Biz bu sırlara binaen işte bu if- ifadelerimizin dışında daha birçok manalar ihtiva etmektedir bu elif ve vav harfi. Bu logo ifade edemediğimiz birçok anlamı gereği böyle belirlenmiştir. İnşallah ileride ihtiva ettiği diğer manaları da açmak nasip olur ve vakti geldiğinde bunları da ifade ederiz.